Herkese merhaba arkadaşlar. Tarihler Eylül 2025 günlerden Salı. Bugün sizlerle AmerikanBorsası hakkında genel gün içerisindeki değerlendirmelerden bahsedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Amerika'da gerçekleşen olaylardan, ekonomik takvimden bahsedeceğim ama önce buna geçmeden önce şurada bir haberimiz var, onu okuyalım. YouTube. Evet arkadaşlar, ekonomik takvime geçmeden önce hemen şu haberlerimize başlayalım. YouTube kongre isyanı sonrasında hesabını askıya aldığı için Trump'a 24,5 milyon dolar para ödeyecek. WallStreet haberine göre pazartesi günü mahkeme belgelere dayanarak YouTube'un Başkan Trump'ın 6 Ocak'taki Kapitol isyanının ardından hesabını askıya almasının ardından video yayın platformuna karşı açtığı 2021 tarihli davayı çözmek için 24,5 milyon dolarlık bir anlaşmayı kabul etti Donald Trump ve YouTube parayı Trump'a ödeyecek. Daha önceden de Ocak ayında Meta platformu 25 milyon dolar ödemeyi kabul etmişti. Bunun büyük bir kısmı Trump'ın başkanlık kütüphanesi için bir fona gitmişti. Yine X dediğimiz Twitter'da 10 milyon dolar ödemeyi kabul etmişti hesapları askıya aldığından dolayı. Hemen ikinci haberimize geçelim. Trump film sektörünü vurdu. Trump burada pazartesi günü Trump Social Medya'da sinema yapım işimiz tıpkı bir bebek şeker gibi elimizden alındı diye hatta burada Kaliforniya valisine de laf söyledi. Bu nedenden dolayı da uzun süredir devam eden ve hiç bitmeyen bu sorunu çözmek için Amerika Birleşik Devletleri dışında üretilen tüm filmlere %100 gümrük vergisi uygulayacağını belirtti. Bakın Trump Social'da bunu detaylı olarak söyledi. İkinci paylaşımında da yine Trump keresteye %10, ahşap ürünlere ise %25 gümrük vergisi koydu. 14 Ekim 2025'ten itibaren ithal kereste ve tomruklara %10, mutfak dolapları, banyo dolapları ve döşemeli ahşap mobilyalara ise %25 oranında gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu. Ayrıca bu tarifelerin 1 Ocak 2026'dan sonra daha da artması planlanıyor. Döşemeli ahşap ürünler için olan %30'a çıkacak ve diğer ABD ile ikili anlaşmaya varmayan ülkeler için de mutfak dolapları ve makyaj masaları içinse %50'ye kadar çıkacak.
Şimdi normalde bu tarifeleri uygulamadaki gerekçesi bu ithal edilen odun ürünlerinin yerli üretim ve kullanımı baltalayarak ulusal savunma kabiliyetini, kritik altyapıyı ve ekonomik istikrarı tehdit ettiğini savunuyor. Trump ayrıca bu vergilerin amacının ise tedarik zincirlerini güçlendirmek, endüstriyel dayanıklılığı arttırmak, yüksek kaliteli işler yaratmak ve ABD'nin iç tüketimini tam olarak karşılayabilmesi ve aynı zamanda ihracatı arttırarak ekonomiye fayda sağlamasını umuyor. Salı günkü ekonomik takvime baktığımızda Amerikan saatiyle saat 06'da Fed'den Jefferson'ın konuşması var. Finlandiya'da para politikası çerçeveleri ve ABD ekonomik görünümlü bir konuda konuşma yapacak. Yine saat 09'da Case-Shiller ev fiyat endeksi var. Ülke genelindeki 20 metropol bölgedeki konut gayrimenkul fiyatlarının değerlerinin aylık değişimini izliyor. Yine saat 09'da Fed'den Collins'in konuşması var. Saat 9'da Federal Konut Finansman Ajansı'nın ev fiyat endeksi var. Saat 9.45'te de Chicago PMI verisi var. Chicago Tedarik Yönetim Enstitüsü Chicago bölgesindeki iş kollarına ilişkin bir anket ve bileşik bir yayılma endeksi derleyecek. Ağustos ayında 41,5 olan endeksin Eylül ayında 43,5'e gerilemesiyle bir ay daha bitmek bilmeyen bir daralma bekliyor. Saat 10'da tüketici güveni var. Yine Konferans Board'un güven raporu, tüketicilerin iş gücü piyasası, iş faaliyetleri ve kendi mali durumları hakkındaki değerlemelerini inceleyecek. Yine saat 10'da Çalışma Bakanlığı'nın JOLTS raporu olacak. İş ilanlarındaki aylık değişimler izlenecek ve işe alım ve işten ayrılma oranları sunulacak. Saat 13.30'da Fed'in Goolsbee konuşması var. Saat 15'te çiftlik fiyatları, tarım fiyatları, tüketici ve üretici fiyat endekslerinin gıda fiyat değişimlerine öncü göstergesi olan çiftlik fiyatları açıklanacak. Saat 19.10'da Fed'den Logan'ın konuşması var. Dallas Federal Rezerv Başkanı Lorie Logan, Dallas Fed anket katılımcıları teşekkür resepsiyonu öncesinde Dallas Federal Rezerv Bankası Başkan Yardımcısı Pia Orenius'un moderatörlüğünde bir sohbete katılacak. Dediğim gibi Amerika'da şu anda Salı günkü ekonomik takvimimiz bu. Dün pazartesi günü biliyorsunuz Trump burada kongre üyeleriyle görüşmeleri vardı. Kongre liderleri Trump'la olan görüşmesinin ardından hala bu bütçeyi geçirmeye yakın değiller. Finansman anlaşmasına yakın değiller. Pazartesi öğleden sonra Beyaz Saray'da Başkan Donald Trump ile görüşmenin ardından her iki tarafta yaklaşan hükümet kapanmasından diğer tarafı sorumlu tutmaya devam ediyor. Hatta toplantı sonrasında Başkan Yardımcısı J.D. Vance Demokratlar doğru şey yapmadığı için hükümet kapanmasına doğru gittiğimizi düşünüyorum dedi. Bakın bizim dün de yapmış olduğumuz yayında söylediğimiz bu hükümet kapanmasının sıkıntılı olacağı, ekonomiyi etkileyecek kısımlardan bir tanesi. Bakın hükümet kapandığında hemen arkasından Çalışma İstatistikleri Bürosu hükümet kapanması sırasında kapanacak. Şimdi bu Çalışma İstatistikleri Bürosu'nun özelliği ne? Bunlar bizim Cuma günü bekleyeceğimiz tarım dışı istihdam raporunu ve işsizlik raporunu 3 Ekim Cuma günü yayınlayacak olan kurum. Dolayısıyla bu hükümet kapanması bu kurumu da etkileyeceği için biz Eylül ayı tarım dışı istihdam ve işsizlik raporunu alamayacağız. Hatta bu kapanma 2 hafta sürerse 15 Ekim'de açıklaması planlanan Eylül tüketici fiyat endeksi ve 16 Ekim'de açıklanması planlanan üretici fiyat endeksleri de gecikebilir. Dolayısıyla bunlar geciktiği için de Fed'in faiz indirim sürecindeki bu verileri alamadığından dolayı faiz indiriminde de sıkıntılar olabilir. Hatta Fed Başkanı Powell ABD hükümetinin ekonomik verilerini altın standart olarak nitelendiriyor. Yani bu verilere ulaşmaları gerekiyor ki o veriler çerçevesinde, ışığında değerlendirmelerini yapsınlar. Burada da böyle bir durum var. Ama yine burada gerine bir gerçekleşen bir durumumuz var. O da şu, hemen buradan bakalım. Schumer, evet, ABD Senatosu çoğunluk lideri Chuck Schumer, hükümet kapanması yaklaşırken 7-10 günlük finansman tasarısına desteğini test ediyor. Yani hükümetin 1 Ekim'de kapanması halinde 7 ile 10 günlük bir harcama tasarısına destek olup olmayacağını ölçüyor. Bu Chuck Schumer ABD Senatosu'nda çoğunluk lideri sahip, çoğunluğa sahip kişi. Bu Trump'la işte bu Axios'un haberine göre Trump'ın harcama kesintilerinin bir kısmında geri adım atarsa Demokratların 7 haftalık bir finansman paketine oy vermesi karşılığında birinci sınıf sağlık vergisi kredileri için yeni sermaye sağlamasını istiyor. Dolayısıyla bugün Schumer kongrenin diğer 3 düzey liderleriyle birlikte öğleden sonra Trump'la görüşecek. Yani umarız bu olay bir an önce çözülür. Hükümet kapanması gerçekleşmeden verilerin sağlıklı bir şekilde açıklanması sağlanır. Dolayısıyla da ilerleyen zamanlarda gerek faiz indirim kesintileri gerek de diğer verilerin açıklanması sağlıklı bir şekilde ilerlenir diye umut ediyoruz. Tabii burada bizim yine Cuma günü beklediğimiz tarım dışı istihdam verisi, bu veri bizim için önemli bir veri. Bu verinin iyi gelmesi sonucunda borsada her şey düzeninde, tıkırında gider, devam eder. Hiçbir sıkıntı olmaz. Dolayısıyla endekslerde yukarı yönlü hareket eder.
Tabii bizim burada en çok çekindiğimiz noktalardan bir tanesi Amerika'da eğer bir kapanma gerçekleşirse ve verileri sağlıklı alamazsak da bu sefer borsada bir geri çekilme olabilir. Verilerin zamanında açıklanamamasından dolayı. Biz şunu düşüneceğiz. Eğer bugün Donald Trump'la Beyaz Saray'da yapılacak görüşmenin ardından hükümet kapanması olayı çözülmezse ve hükümet kapanmaya giderse bunun sonucunda da doğal olarak biz Cuma günü tarım dışı istihdam verisini ve 15 Ekim ve 16 Ekim'de Fed için önemli olan verileri alamayacağımızdan dolayı bu piyasalarda bir geri çekilmeye sebebiyet verir. Dolayısıyla bu durumda da altın ve gümüş yükselmeye devam eder. Altın ve gümüş şu anda favori. Birçok ETF altın ve gümüşü talep ediyor. Dünkü videomda da söylemiştim. Özellikle merkez bankaları ve ETF'lerin altına olan talebi yüzünden altın şu anda tarihi zirvelerini yaşıyor. Eğer önümüzdeki bu belirsizlik süreci de çözülmezse ve hükümet kapanması olaylar da gerçekleşirse borsa riskli bir konuma girip geri çekileceğinden tabii yine altın tarafı daha ağırlıklı basıp ve o tarafa bir yönelme devam edecektir. Dolayısıyla fiyatların yukarı yönlü çıkacağını da düşünüyorum. Evet arkadaşlar, salı günkü ekonomik takvimimiz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok makbule geçer. Herkese hayırlı günler diliyorum.